Merhaba dostlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin analizi yapacağız dostlar. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen kendi görüşlerimi uzun süredir bu kanal içerisinde belirtmekteyim. Şu anda Bitcoin ekranındayız dostlar. Bitcoin kırk sekiz bin altı yüz dolar civarından işlem görmekte ve bu geçen on dört yirmi Nisan arasındaki düşüş trendinin başladığı andan itibaren destek noktamızın altına Bitcoin hiç düşmedi. Şöyle hiç düşmedi. Evet düştü ama dört saatlikte mum kapatmadı. Bu pozitif anlamda etkilerdi. Küçük küçük alçalan tepeler yapmaya devam ediyor Bitcoin. Şu anda yüz saatlik hareketli ortalamamızın tam altında. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak. Ayrıyetten, e, Bitcoin ve diğer altcoin'ler olmakla birlikte Türk lirası bazında dün çok sert düşüşler yaşadılar. Onun için bizler diyoruz Tether usulü en mantıklısı. Dün Sayın Cumhurbaşkanı açıklamalarında şunu söylemek istedi aslında. Biz de bir özet geçelim. Daha sonra Dogecoin grafiğine geçeriz. <coughs> Dövize ilgi artmıştı ve insanlar bu gelen zamlarla birlikte paralarını korumak istiyorlardı ve dövize talep arttığı için herkes dolardır, eurodur, altın vesaire oraya yöneldi Türkiye'de. Bak Türkiye bazlı konuşuyorum. Yöneldi. Bu sefer bankalarda para kalmadı. Sayın Cumhurbaşkanı da şunu söyledi. Gelin mevduat hesaplarınızı, koyun paranızı tekrar, eğer e, kur, kur farkı olursa o kur farkını biz e, kişilere kendimiz ödeyeceğiz, yani bir şekilde telafi edeceğiz dedi. Bu sistem arkadaşlar, bir araştırma yaptım. bin dokuz yüz altmış yedi yılında böyle bir sistem tekrardan devreye girmiş ve bir süre sonra, yani bir süre sonra dediğim bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı, on bir yıl sonra bu sistem artık o yükü kaldıramamış ve kendi kendine iptal etmiş. Yani şu anda da şöyle, evet dolar, e, yani Türk lirası dolar karşısında eski değerine yaklaştı gibi, hani yükseldi. On dört Türk lirası şu anda bir dolar. Yani on sekiz lira çıkmıştı, evet düştü dedik ama bu kısa vadede, yani hani kısa vadede bizim artık bir, bir şey yapmamız lazım dostlar. Bir kurtarıcı bir plan yani Türkiye ekonomisine reform hareketi, bilemedim. Onun için e, pek sevinemedim ben. Umarım güzel olur. Ama Türk lirası bazında <coughs> Coin'de olan arkadaşlar dün en az yüzde yirmi yüzde yirmi zarar ettiler net yani. Öbür türlü Tether bazında o kadar zararlar yok. Çünkü şimdi Dogecoin'e geçelim. Geçmeden önce dostlar bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Bilgiler, haberler, analizler burada paylaşılmakta, ücretsiz bir şekilde gelip takip edebilirsiniz. Bu arada M E X C Global sitesine, borsasına kayıt olmak için detaylar kısmında bıraktığım referans linkinden kayıt olabilirsiniz. Bizlere özel bir link o arkadaşlar. İndirimli yarışmalara, etkinliklere de ücretsiz bir şekilde ödüllerden yararlanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi geçelim Dogecoin'e dostlarım. Dogecoin on yedi sent. Bakın on beş nokta seksen dörde dip dedik ve bir kere düştü. Evet, onu kabul ettik. Daha sonra bu Elon Musk'ın Tesla açıklamasında yirmi bir senti gördü. Daha sonra bir satış yeniden düş-, yeniden düştü. Şu anda Binance'daki hacmi yirmi dört saatlik hacmi dostlarım yüz otuz iki milyon Tether. Şu anda iyi gidiyor Dogecoin yani. Bana göre on dokuz sent ile on beş sent arasındaki bu nokta hala da alım fırsatı. Yani şu anda biz kalkışa geçmedik dostlar. Kalkıştan önce son ayarlamalar. Son ayarlamalar. Kalktığımız an zaten on dokuz senti de devirmiş, yirmi bir sentin de üstüne gitmiş. Yani en az yirmi altı sente kadar gideceğiz gibi geliyor bana. Bu benim tabii ki kendi düşüncem. Öte yandan Elon Musk, Jack Dorsey, Web üç tartışmaları var. Onlarla ilgili bir haber varsa bakalım. O haberi de inceleyelim. Evet, Elon Musk'ın Web üç eleştirileri devam ediyor. Jack Dorsey'den cevap. Hemen inceleyelim. <coughs> Hastayım. iki haftadır hastayım. Hala daha geçmedi, ben anlamadım. <clears throat> Elon Musk'ın Web üç eleştirileri devam ediyor. Jack Dorsey'den cevap. Tesla ve SpaceX C E O'su Elon Musk Web üç konusundaki eleştirilerini sürdürüyor. Dün de Web üçün gelecekte bugünkünden çok farklı olacağını belirten ve bu kelimeyi sadece bir pazarlama stratejisi gibi gördüğünü söyleyen Musk benzer bir eleştiride bulundu. Musk'a destek çıkan isimlerin arasında Jack Dorsey'in de olması dikkat çekti. iki bin yirmi bir yılının özellikle ilk yarısına tweetleriyle damga vuran ve Dogecoin ile Bitcoin yükselişiyle düşüşünde pay sahibi olan Elon Musk adeta Web üç eleştirmenine dönüştü. Facebook'un çatı şirketinin adı Meta olarak değiştirmesinin ardından Metaverse ile Web üç ya da Web üç nokta sıfır terimleri bir anda internet ve kripto para evrenlerinin en çok konuşulan konuları haline gelmişti. Elon Musk ise geçtiğimiz hafta ilk olarak Web üç için Web üç sanki bok gibi bir şey yorumunu yapmış. Dün ise Bill Gates'in bin dokuz yüz doksan beş yılındaki internet hakkında yaptığı bir konuşmayı Twitter'dan paylaşarak şimdiki zamanın bile tahmin edemiyorken gelecek nasıl olacak? Biraz pazarlama kelimesi gibi gözüküyor demişti.
Gören var mı? Bulamıyorum. Musk Türkiye saatiyle sekiz otuz beşte yine Web üç eleştirisiyle Twitter sahnesine çıktı. Web üçü gören var mı? Ben bulamıyorum yazan Musk'a geçtiğimiz günlerde Twitter C E O'luğundan ayrılan ve Square şirketinin de adını Block olarak değiştiren Jack Dorsey de yanıt verdi. Dorsey, A ile Z arasında bir yerde yorumunu yaparak Web üçün aslında tek bir noktada görülemeyeceğini ima etti. Musk da Dorsey'e cevap vererek M gibi bir şey olabilir yazdı. Dorsey de eleştirdi. Neyin içine dahil olduğunuzu bilin. Öte yandan Musk'a cevap veren Dorsey'in de Web üç konusundaki ciddi şüpheleri olduğu görülüyor. Block C E O'su kişisel Twitter hesabından Musk'tan kısa süre önce attığı tweette siz Web üçe sahip olmuyorsunuz. Sermaye şirketleri ve likidite havuzları oluyor. Bu şekilde onları teşvik eden şeylerin dışına çıkamaz. Sadece farklı bir adı olan ve en sonunda yine merkezi olan bir yer olacak. Neyin içine girdiğinizi bilin. Dorsey ayrıca kendisine insanların moralini bozuyorsun diye tepki gösteren bir takipçisine de bir tweet ile moraller bozulacaksa işimiz zor. Eleştiri her zaman yardımcı olur dedi. İkilinin tweetlerinin altına binlerce mesaj yazılırken Musk'a başta Dogecoin olmak üzere birçok hayvan temalı fenomen tokenlar konusunda tweet atma taleplerinin gelmesi de dikkati çekti. Musk geçtiğimiz günlerde Time dergisi tarafından yılın kişisi seçilmiş. Dergiye verdiği röportajda da Bitcoin'in iyi bir değer saklama aracı olduğunu ancak Dogecoin'in daha iyi bir ödeme sistemi olduğunu söylemişti. Umarım bu Dogecoin ödeme sisteminde yer alır. Yani muazzam bir şey olacağını düşünüyorum öyle bir durum olursa. Dostlar bakalım devasa Dogecoin marinası, geçelim bu haberleri. Yani Dogecoin ödeme aracı olarak ilerleyen zamanlarda kabul edilirse yani muazzam şeyler olur. Dogecoin bir bakarsınız bir dolara da endekslenebilir. Ha. Her an her şey olabilir dostlar. Burası kripto para piyasası. Ama ben bunu biliyorum. Türk lirası ile yani T R bazında coin alanlar dün maalesef zarar ettiler. Ama yapacak bir şey yok. Umarım dolar bu noktalarda kalsa bari. Bizleri de zora sokmasa. Bakalım dostlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Dogecoin'i on yedi centle kapatıyoruz. Dogecoin'in bir gün bir dolar olacağını hala daha düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hatta yirmi iki pardon iki bin yirmi iki Nisan ayına bir tahminde bulunmuştum dört ay önce. Bakalım o tahminim gerçekleşecek mi? Ben de heyecanla merak ediyorum. Görüşmek üzere.